Herkesin bildiği gibi 1950'ler Sovyetler Birliği için çok sıkıntılı bir iklimdi. Çünkü Batı yeni hava saldırı sistemleri ve uzun menzilli stratejik bombardıman uçakları konuşlandırmaya başlamıştı. Sovyet Hava Kuvvetleri o zamanlar çoğunlukla MiG-19AF ve Yak-25 jetlerinden oluşuyordu. Bu tür jetler yetersiz performansa ve sadece toplara sahip stratejik bombardıman uçaklarını durduramazdı. Bu yüzden Yakovlev Yak-28 ve Sukhoi Su-9 ve Su-11 gibi jetler geliştirildi. Tehdide karşı koymak için yüksek hızlı füzeyle donatılmış uçaklara ihtiyaç vardı. Ancak bir sorun vardı. O zamanlar devlet başkanı Nikita Kruşçev idi ve askeri havacılığa pek saygısı yoktu. Onun döneminde 35 uçak projesi sonlandırıldı ve sadece 1958-59 yılları arasında 21 motor programı sonlandırıldı. Ülkeyi savunmak için SAM sistemlerine karşı bir zaafı vardı ve yeni uçaklar tasarlama söz konusu olduğunda yalnızca mevcut uçakların dönüştürülmesine veya yükseltilmesine izin veriyordu. Kruşçev'in Sovyetler Birliği'ni füzeleştirmesi, toparlanması 6 yıl süren Sovyet uçak endüstrisine büyük bir darbe vurmuştu. Bu iklime rağmen OKB-51 yani Sukhoi OKB hala rağbet görüyordu. Zira Su-7 taktik avcı uçağı üretime alınmış ve daha sonra Su-7B adı altında avcı bombardıman uçağına dönüştürülmüştü. Su-9 ise kabul denemelerini yeni tamamlamış ve artık üretime girmişti. Su-11'in denemeleri ise yeni başlamıştı. Şimdi Su-7 ve Su-9 ile ilgili bir sorun vardı. Hem de çok büyük bir sorun. Lyulka AL-7F ve türevleri güvenilirlik sorunları yaşıyordu. Özellikle AL-7F1, Su-7'nin hizmetine girmesinin ilk 1,5 yılında 20'den fazla Su-7 ve Su-9 örneğini düşürdü. Kazaların yarısından fazlası rastgele motor arızalarına bağlandı ve revizyonlar arasındaki süre sadece 25 ila 50 saatti. Motorun üretimi çok pahalıydı. Bu nedenle kısa sayılarda mevcuttu. Dahası çok umut verici ve neredeyse tamamlanmış T-37 ağır önleme uçağı, daha güvenilir ve güçlü Tumansky R-15-300 ile T-3-9A müdahale sistemini oluşturma projesi K-9 füzeleriyle birlikte beklenmedik bir şekilde iptal edildi. Dikkate değer bir uçak olacak olan şeyin üzücü bir sonu. 1961'de durumun iyi olmadığı açıktı. Sukhoi 1960'ların başında bir başka aksilikle daha karşılaştı. Sovyet Hava Kuvvetleri daha fazla motor güvenilirliği ve daha güvenli uçuş sağladığı için yeni Yak 28P çift motorlu önleme uçağına doğru eğilmeye başladı. Bu amaçla Sovyet Uçak Sanayi Bakanlığı Yak 28P ve yeni Tu-128'in büyük lehine Su-11'in üretiminin kısa kesilmesini talep etti. Dahası MiG'den gelecek vaat eden MiG-21PF denemelerine başladı. Bu Su-11 için bir darbeydi ve toplamda sadece 108 adet üretildi. Şimdi Sukhoi tekrar tamamen kapatılma olasılığıyla karşı karşıyaydı.
Kruşçev'in o dönemdeki Sovyet askeri havacılığına karşı tutumu göz önüne alındığında tamamen yeni insanlı savaş uçakları geliştirme şansı sıfıra yakındı. Ve Sukhoi'nin yapabileceği tek şey yalnızca en son füze sistemleri dahil edilirse kabul edileceği umuduyla mevcut tasarımları modernize etmekti. Bu Su-15'in başlangıcına yol açan durumdu. O zamanlar henüz bunun tam olarak farkında değillerdi. Şirket içi T-58 adı altında kendi riskleri altında yeni bir tek motorlu önleme uçağı geliştirmeye başladılar. Üst düzey yöneticilerin desteğini kazanmak ve olası olumsuz sonuçlardan kaçınmak için mevcut T-38M silah sisteminin Su-11 tarafından oluşturulan sistemin daha da yükseltilmiş hali olarak gizlendi. Su-11'in RP-11 Oryol'undan daha uzun menzil sunan bir radarla ve öldürme olasılığı ve menzil bölümünde arttırılmış öldürücülüğüne sahip füzelerle donatılacaktı. OKB-339, Oryol 2'yi RP-11'in daha da yükseltilmiş halini ve Tu-128'in Smerch'ini ölçeklendirilmiş bir versiyonu olan yepyeni bir Vikhr sunuyordu. Ancak her ikisi de Su-11'in eksenel simetrik hava girişine sığmayacak kadar büyüktü. Dolayısıyla tek seçenek radar için kokpitin arkasındaki tüm burun bölümünü kullanmak ve OKB-51'in P-1'den deneyim kazandığı yanal hava girişlerini kullanmaktı. Yine de T-58'in hava giriş tasarımı farklı bir şekilde sonuçlandı ve F-4 Phantom ve F-106 Delta Dagger'da bulunan dikey hava akışı kontrol rampalarına sahip iki boyutlu bir tasarıma sahipti. Ancak Sovyetler Birliği'nde bu tasarım henüz tam olarak araştırılmamıştı. Geliştirme hızlıydı ve Temmuz 1960'ta T-58'in prototipindeki ilk metal parçası yerleştirildi ve ön gövde montajı başladı. Proje o zamanlar hala özel bir girişimdi ve hükümet tarafından resmi olarak onaylanmamıştı. Ancak bu sırada ordunun iştahı artmaya başlamıştı. Yeni uçağın 27.000 metreye kadar uçan hedeflere ve 2500 km/saat hıza kadar her yönden angajman kabiliyetine sahip olmasını talep ettiler. O dönemde füze odaklı Sovyet liderlerini yatıştırmak için yaklaşan tasarımın yalnızca iki hava-hava füzesi içereceğini bildirdiler. Aynı yılın Kasım ayında Bakanlar Kurulu yeni jeti Vikhr P radarı ve Polyot GCI sistemiyle donatma emri verdiler. Füzeler SAR ve IR versiyonlarında iki tane K-40 hava-hava füzesi olacaktı. Bu konfigürasyonda T-38M3 tanımı şirket içi tanım olarak kullanıldı ve Su-15 40 hava silah müdahale sisteminin bir parçası olarak tahsis edildi. Bu Su-15 isminin ilk kez kullanıldığı zamandı. Zaman geçti. Ancak umut vadeden K-40 füzesi ve Vikhr P radarı ile projeyi öngörmesi gibi görünürde bile değildi. Bu nedenle uçağın geliştirilmesine Oryol 2 radarı ve K-8M2 füzeleri ile devam ettiler.
Yükseltilmiş R-8MR ve R-8MT füzeleri başarılı olmadı ancak K-8M2 IR ve SAH'ta gelen K-8M1T'ye geliştirildi. Daha sonra R-98T ve R-98T oldu. Projenin belgelerinde bu konfigürasyon Su-11M olarak adlandırılırken hava müdahale sistemi T-38M2 tanımına tahsis edildi. T-58'in Eylül 1961'de tamamlanması gerekiyordu ancak o yılın yazında üzerinde çalışmalar iptal edildi. Görünüşe göre hükümet içindeki ilgili bölümler AAM donanımlı bir avcı uçağında umudunun kaybolduğunu düşünüyordu. Sukhoi karşılık verdi ve onların yanıldığını kanıtladı. Sukhoi T-58'de Pavl'a misilleme. Daha önce de belirtildiği gibi AL-7F1 çok sorunlu bir motordu. Bu yüzden Su-9 ve Su-11 ilk başta olumsuz bir üne sahipti. Daha sonra AL-7F1, AL-7F100, 150 ve 250 ile değiştirildiler. Sukhoi bir sigorta poliçesi olarak 1960'ların sonlarında T-58'den türetilen ve yan yana gövde konfigürasyonunda iki Tumansky R-21F-300 eksenel akışlı art yanmalı turbojetin kurulumuyla karakterize edilen yeni bir proje hazırlamaya karar verdi. Bu tam güçte 7200 kg F olarak derecelendirilen gelişmiş bir motor tipiydi. Yeni proje T-58D olarak adlandırıldı. Ancak hala Victor P radarı, Polot GCI ve K-40 hava-hava füzeleriyle donatılacaktı ve bu noktada resmi olarak Su-15 olarak bilinecekti. Bu füzeler zamanında geliştirilseydi Su-15'in ne kadar farklı olabileceğini gösteriyor. Yine de Sovyet Hava Kuvvetleri Savunma Bakanlığı, Oriol 2 ve K-8M2'lerle çok daha erken hizmete gireceğini belirtmesine rağmen Sovyet Hava Kuvvetleri hala radar ve füzeler konusunda kararlıydı. Ancak R-21F-300'ün ciddi tasarım kusurları sonunda keşfedildi. Daha sonra MiG-21F, F-13'te bulunan R-11F2-300 ile değiştirilmesine karar verildi. OKB-51, Sukhoi T-5'te bu motorla oynadıkları için bu motorlarla zaten ikiz konfigürasyonda deneyime sahipti. Her durumda ikiz motor konfigürasyonu eski T-58'in başlangıçta planlandığı gibi tek motorlu tasarıma kıyasla güvenilirliği önemli ölçüde arttırdı. Geliştirme sürecini hızlandırmak için Su-11'in kuyruğunu ve kanatlarını ödünç almaya karar verdiler. Ancak tüm yeni değişikliklerle birlikte üretim Su-11'den çok daha ağır olduğu ortaya çıktı. Bunu telafi etmek için tasarımcılar üflemeli kanatlar takmaya başvurdular. T-58'de 20.000-24.000 metre arasında uçan ve 2500 km/saat hıza ulaşan tek manevra kabiliyeti olmayan hedeflerle başa çıkmak zorunda kalacak bir önleme uçağı olarak tasarlanmıştı. Ayrıca ağırlık artışı nedeniyle hız avantajı sağlamadığı için takip modunda hedeflere saldırma şansının olmadığı da düşünüldüğünde doğrudan taktikler geliştirdiler. Minimum füze fırlatma menzili radarlarla LD, SD olmadığı için belirli irtifalarla sınırlıydı.
Silah sisteminin verimliliğini en üst düzeye çıkarmak için başlık ayarlama komut modülleri ve önceden programlanmış optimum tırmanma profillerine sahip AP-28T1 otopilotu bir otomatik uçuş kontrol sistemi eklediler. İnceleme komisyonunun şirket içi incelemeleri gereksiz görüldü. Çünkü o dönemde T-58D hala Su-11'in geliştirilmiş versiyonu olarak değerlendiriliyordu. Rüzgar tüneli testleri elbette hala yapılıyordu ve T-58D'nin elektrikli hidrolik sistemleri test etmek için yer teçhizatları inşa edildi. Otomatik uçuş kontrol sistemi tamamen geliştirildikten sonra SAU-58 olarak adlandırıldı ve aslında Su-11'in 7. prototipinde test edildi. 1962'nin başlarında T-58D1 olarak adlandırılan ilk prototip fabrikadan çıktı. Aerodinamik bir test yatağı olarak amaçlanan radardan yoksundu ve test ekipmanı radarın kurulum yerini işgal ediyordu. Uçak test havaalanına kamyonla götürüldü ve 30 Mayıs 1962'de Yermakov T-58D1'in yer sistemi kontrollerini ve taksi testlerini kontrol edip geçtikten sonra ilk uçuşunu Sukhoi OKB test pilotu ve havacılık mühendisi ve Ilyushin OKB'nin kurucusu Sergey Ilyushin'in oğlu Vladimir Ilyushin'in elinde gerçekleştirdi. Uçağın uçmasını çoğunlukla övdü. Ancak Su-11 ile karşılaştırıldığında zayıf bir yön dengesine sahip olduğunu söyledi. Bir sorun yüzgecin tabanına 400 milimetrelik bir tıkaç tıkalarak çözüldü. Yıl sonuna kadar prototip üreticinin test programı kapsamında 56 test uçuşunu tamamlamış ve 58 1 kodu 31 Blue olarak değiştirilmişti. İyi performans ve kullanım sergilemiş, beklentileri büyük ölçüde karşılamıştı. Aniden daha bu erken aşamalarda bile Sovyet Hava Kuvvetleri Savunma Bakanlığı uçağa Smerch AS radarı takılması ve prototipin K-8M2 hava-hava füzeleriyle donatılması emrini verdi. Bu karar aynı radarın o zamanki 3 gelişmiş önleyiciye takılması sonucu doğuracaktı. Emre rağmen gövde ön tasarımının kökten değiştirilmesi gerektiği açıkça ortadaydı. Devlet kabul denemelerini ilk aşamaları geliştirilmiş Orion radarı ile gerçekleştirecek ve Kasım 1963'te tamamlanacaktı. 1963 yılı sonuna kadar Vladimir S. Ilyushin ve diğer iki test pilotu test uçuşlarına devam ettiler ve modifiye edilmiş T-58D1 ile 104 uçuşa ulaştılar. Üreticinin test programının bir parçası olarak aviyonik takımının testleri Haziran ayına kadar sürdü ve Ağustos ayında ikinci prototip devlet kabul denemeleri için sunuldu. Denemeler 5 Ağustos'ta başladı ve SAU-58 otomatik uçuş sistemi geliştirmede geç kaldığı için başka ve ayrı bir deneme programının dikkate alınmasına karar verildi. Sürecin hızlandırılması amacıyla devlet kabul davalarının normalde olduğu gibi iki aşamada oluşması yerine her ikisinin tek aşamada birleştirilmesine karar verilmişti.
T-58-D3 ilk uçuşunu 2 Ekim 1963'te gerçekleştirdi. Önceki iki uçaktan farklı olarak yeni AP-46 otopilotu ve 180 litre daha fazla iç yakıt kapasiteleri vardı. Hava kuvvetleri pilotları genel olarak T-58D3'ten memnundular. Ancak bazı nedenlerden dolayı eleştirdiler. Düşük hızlarda kanatçık etkisinin azalması, motorlar yan kayma ile birlikte belirli kuvvetler hareketler sırasında sarsıntılı bir şekilde çalışıyordu. Yüksek kalkış ve iniş hızları vardı. 350 ila 450 km/saat hız aralığında iniş sırasında dengesizlik vardı. 1966'da Su-15'in üretimi resmen başladı. İlk üretim öncesi örnek 21 Şubat 1966'da fabrikadan çıktı ve kod adı 34R dedi. Su-15 nihayet üretime girdiğinde Sukhoi sonunda rahatladı. Denemeler o kadar başarılıydı ki OKB'nin ikinci kez tamamen kapanma olasılığı artık gerçekçi görünmüyordu. Su-15'in üretime girmesiyle birlikte yeni radar RP-15 Oriol, D-58 olarak yeniden adlandırıldı ve füzeler R-98T ve R-98R olarak yeniden adlandırıldı. RP-15 Oriol, D-58 sırasıyla düşük ve yüksek irtifada 15-35 kilometrelik bir tespit aralığına ve düşük irtifada 10 kilometre ve yüksek irtifada 30 kilometrelik bir izleme aralığına sahip yetenekli LD-SD olmayan bir radardı. 1968'de çift delta kanat tasarımının daha sonraki üretim Su-15 örneklerine dahil edilmesi önerildi. Dahası gunpodlarla test edildi ve 1971'de resmen hizmete girdi. Olağan yük 2 R-98R T hava-hava füzesi ve toplamda 500 mermi ile 2 UPK 23-250 gunpodunda bulunan 2x23 mm GSH-28 oldu. Özetlemek gerekirse geç dönem Su-15'ler genellikle 2 adet gunpod, 2 adet R-98R T hava-hava füzesi, 2 adet R-60 şişirilmiş flaplar ve saf delta veya kranklı delta kanatlarıyla gelirdi. Kranklı delta tasarımının kanat sınırı 6,5 G'yi buluyordu. Su-15'in üretimi 1968-71 yılları arasında sürmüş, Su-15'in son eki olmadan üretimi ise Şubat 1966'dan 71'e kadar sürmüştür. Dahası gelişmiş Su-15TM bunu takip etmiştir.